otuz dokuz yaşında erken menopoz sorunu yaşıyorum. Ailede genetik mi bilmiyorum ama annem ve ablam da erken menopoz sorunu yaşamıştı. Erken menopoz için hocam bana ne tavsiye edersiniz? Erken menopoz sorunu annesi de yaşamış, ablası da yaşamış. Acaba bende de mi böyle bir sorun var diyor. Ha. Erken menopoz. Şimdi Beyefendi Hazretleri Black Cohosh menopoz rahatsızlığı için. Menopoza girip de çıkmak istemeyenler için ama menopoza girmemek isteyenler için nedir? Dur dur. Hayıt. Yani bu Black Cohosh menopoz dönemine girmiş, elli yaşını doldurmuş. Ondan sonra zaten geri dönüş yok. Bunu yaşayacak. Burada rahatsızlık yaşamak istemeyenler sarı kantaron Black Cohosh. Ateş basması olur. Menopoza girdikten sonra artık çeşit çeşit psikolojik sorunlar başlar. Fakat hayıt ve sarı kantaron ne yapar? Tekrar adet görmesini sağlar. Ormus Gold'da beyindeki hormonal dengesizlikleri ortadan. Hayıt. Hayıtla ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Dünyada şey İngiliz, Vitex İngilizcesi, bakalım İngilizler ne yapmış? Vitex Agnus Castus Latincesi. Agnus Castus. Agnus Castus Vitex. Ah. Evet, yapılan klinik araştırmada ne diyor? Adet öncesi ağrılar, sancılar için. Adet düzenleyici, hormon düzenleyici. Agnus Castus, Vitex Agnus Castus. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vitex Agnus Castus. Evet, yapılan yedi yüz yetmiş altı klinik araştırması var. Efendim, bayanlarda hormon anormali nedeniyle östrojen, gestrojen hormonları baskılanırsa beynin hipofiz bezesinin salgılamış olduğu prolaktin hormonu yüksek olursa, beyninde hipofiz bezesinin sapında mikro makro adenom olursa prolaktin yükselir. Prolaktin yükselirse bayan kadınlık hormonu östrojen ve gestrojen hormonları baskılanırsa ne olur? Kısırlık sorunu ortaya çıkar. İşte burada hayıt bu kısırlık sorununu çözer.
Ne diyor? Kim diyor? Burada klinik araştırması var. İnfertilite. Evet. Buna diyor çözüm. Bununla ilgili çok detaylı bilgi bitkisel tedavi nokta net sayfamızda var. Görmek isteyenler detaylı bilgi. Kadınlarda üreme bozukluğu diyor, yani kısırlığa karşı bayanlarda klinik araştırmalarla etkisi ispatlanmıştır. Ee, Jena Üniversitesi'nden Profesör Doktor Wolfgang binlerce hastayı tedavi etmiş. Biz ne yaptık? Hayıtı Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde yaban olarak yetişir. Çok yetişen, her yerde bulunan küçük bir çalı gibi bir bitki. Çok güzel çiçekleri var. Lila, mavimsi, mor. Maşallah. Ee, biz bunun meyvesinin destilasyonu üretiyoruz. Destilasyon damıtılarak elde edilen özünden ne yapıyoruz? Sadece tabii ki az şey hayıt değil. Bizim üretmiş olduğumuz hayıt e, ekstraktı kapsülünde hayıt ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, oğul otu ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı, enginar ekstraktı, yoğurt otu ekstraktı, sinir otu ekstraktı, biberiye, civan perçem vesaire hepsi var. Artı bor, çinko, magnezyum ve metil sulfonul metan. Metil sulfonul metan kargo gibi etken maddeyi hedefe taşır. Şimdi burada hayıt dört yüz miligram Gökçek. dört yüz miligram da A B C firması diyelim koydu. Eşit oranda. Onun kapsülündeki etken maddelerin yüzde ellisi, altmışı, yetmişi işte durumuna göre, bağırsakların çalışmasına göre tevacetle atılır. Hepsi absorbe edilip hedefe taşınmaz. Ama bizim üretmiş olduğumuzda kaybolmaz. Niçin? Metil sulfonul metan. Hem enfeksiyonları önler, hem bağırsakların emilimini sağlar, hem de etken maddeyi taşıyıcı görev görür. Kargo. Nanometre boyutta kargo. <laughs> Dünyada bunu düşünen, üreten bir biz varız. Başka da yok. Var mı benzeri?